Bakın şimdi Üstad Hazretleri bize yol yöntem öğretiyor. 30 senelik tahsilimde, 40 senelik ömrümde dört kelimeyle dört kelam öğrendim yalnız diyor. Çok enteresan bir ifade bu. Ya sen 90 cilt ezberlemiş bir zatsın ya Bediüzzaman. Nasıl dört kelimeyle dört kelam? Aslında hepsini dürsen o dört kelimeyle dört kelam çıkıyor. Bütün kulluğun adeta özeti gibi. Bunlardan birisi de nazardır, nazar. Birisi niyettir mesela. Bakış açısı. Üç kişi tesbihat yapıyoruz. Benim bakış açıma göre üç kişi var orada. Doğru mu? Evet. Üstad diyor ki öyle yapmayın. Şu İstanbul'da şu anda akşam namazını kaç kişi kıldı? Yaklaşık 1 milyon. O hatme-i nakşiye gibi hayal et. Bakış açını ona göre değiştir. Üç kişi değil burada. Duvarları kaldır. Bütün İstanbul'da namaz kılan o 1 milyon adam, o 1 milyon insan ellerine tesbih almış. Ya camilerde, ya mescitlerde, ya evlerinde, ya iş yerlerinde neyse. Onlar da subhanallah çekiyor. Dolayısıyla serzakir lazım bize. Zaten ezelden ebede serzakirimiz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ne diyor bize? Subhanallah. Biz de elimize tesbih. Bak böyle kabul et diyor yani. Zaten öyle. Subhanallah dedi Peygamberimiz. Nasıl ki bir şeyh ya da bir serzakir bir tarikatta, Nakşi tarikatını misal verdi. Nasıl ki ya hak diyor, hepsi o şevkle ya hak çekiyor. İhlas-ı Şerife diyor, hepsi o şevkle İhlas-ı Şerife'yi okumaya başlıyor. Sana Subhanallah diyen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Sen de o aşkla, o şevkle, o feyizle, o nuru hissederek oku. Abi biraz daha duvarları kaldır. Bütün alem-i İslam'ın hepsi şu anda yaşayan, belki misal diyorum 100 milyon insan oldu. O 100 milyon insanların tamamı, belki 500 milyon insanın tamamı, hepsi bu akşam namazında Subhanallah çektiklerini hayalen gör. Serzakir olarak ortada da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam var. Sağında bütün nübüvvet silsilesi, solunda bütün velayet silsilesi ve bütün şimdiye kadar gelmiş olan müminler. Biraz da boyutu artırdık artık. Geçmiş ve geleceği de için arıyoruz. Ve Efendimiz Aleyhisselam Subhanallah diye komut veriyor. Sen de Subhanallah çekiyorsun.